Öncelikle e, kendim şahsım sıfır yedi Gençlik Taraftar Grubu üyesi olarak buradaki Trabzon'daki bütün kolluk kuvvetlerine teşekkür ediyorum. Bizi çok iyi karşıladılar. E, inisiyatif aldılar. Bizi çok iyi yerlerde gezdirdiler. E, bu arkadaşım da Serdar, bizim tribünlerin amigosudur. E, birkaç kelime bir şey söylemek isterse.
Yok, biz de yani bütün emniyete senin dediğin gibi, Volkan kardeşimiz dediğin gibi ben de teşekkür ediyorum. Hepsi Allah razı olsun. Bizi güzel ağırladı. Akçaabat'ta bir sıkıntı yok. Herkese teşekkür ederiz. Geldik buraya, kendimize yakışan şekilde gireceğiz. Kendimize yakışan şekilde gideceğiz. İki takıma da başarılar diyorum. İnşallah kazanan biz oluruz.